Pardon.
Canın sağ olsun.
Normalleşebildiniz mi?
Anca bir haftadır evdeyim, daha bugün çıktım. Karantinada kiloları almışım almışım, insan içine çıkamadım. Kilolarım sosyalleşmeme engel oldu. O kadar çok evde durdum ki güneşe çıkamıyorum. Vampire dönüştüm. Evde dura dura normalleşmeyi unuttum. Herkes normalleşti, normalleşti. Öyle böyle normal olmadı. İleri düzeyde bir normal. Bu normal değil. Normal X plus çarpı dokuz. Bu ülkede normalleşemeyen tek şey akıl sağlığı. Dışarı çıksam bile alışkanlık oldu. Saat dokuz olmadan eve gidiyorum.
Hayatınızda bir değişiklik olmadı mı?
Oldu. Yasak varken evde durup tatil storiesi izliyordum. Şimdi metrobüste izliyorum. Biz de arkadaşlarla tatile çıkmayı planlıyoruz. Ama bilin bakalım ne eksik.
Ne?
Arkadaş karantinaya girdik çıktık, herkes evlenmiş. İmdat, evde kaldım. Ne bu kardeşim ya, ben bu hayata çeyrek takmaya gelmedim.
E neye geldiniz?
Nazara.
Nazara mı geldik dersin? Nasıl böyle oldu ki biz şimdi? Sözüne.